Evet, merhaba, hoş geldiniz. Apple lansmanı yapıldı. Yeni iPad'ler ve başka ürünler tanıtıldı. Öncelikle tanıtılan ürünlere bakalım. iPad Air tarafında 11 ve 13 inçlik iki tane model geldi. iPad Pro tarafında 11 inç yenilendi. 12.9'un ekran boyutu 13 inçe çıktı. Apple Pencil Pro adında, biz bunu Apple Pencil 3 olarak bekliyorduk. Apple Pencil Pro adında yeni bir kalem tanıtıldı. Bunun yanı sıra iPad Pro'ların yeni klavyesi tanıtıldı. Bunun yanı sıra iPad 10'un fiyatında bir düzenleme yapıldı. Lansmandaki tanıtımlar ve yapılan düzenlemeler kısaca bu şekildeydi. Hemen detaylarına girelim. Ancak videoya başlamadan önce beni desteklemek için kanalıma abone olabilir, bu videoyu beğenebilir, paylaşabilirsiniz. Herkese teşekkür ederim. Şimdi öncelikle lansmana iPad Air'in tanıtımıyla başladılar. Boyut seçenekleri 11 inç ve 13 inç. Bir önceki model 10.9'du. Burada ekran boyutu 11 inç'e yükselmiş. Bir de dediğim gibi 13 inçlik bir model tanıttılar. Klasik 60 Hz ekran devam ediyor. Burada bir panel tipi değişikliği veya 120 Hz'e geçiş yok. Ekran tarafında anılabilecek önemli özelliklerden birisi artık ön kamera yatay düzlemde ortalanmış. Tableti yatay bir şekilde tuttuğunuzda kamera size göre ortada duruyor. Bunun yanı sıra 13 inç modelin bas kabiliyetinin biraz daha iyi olduğunu söylediler. Çok önemli bir detay değil. Renk seçenekli olarak 4 tane renkte geliyor. Uzay grisi, mavi, mor ve yıldız ışığı şeklinde. iPad Air modeli beklenildiği gibi M2 işlemcisiyle geliyor. M2'nin 4 tane performans, 4 tane enerji çekirdeği olan 8 çekirdekli versiyonuyla geliyor. Bütün depolama seçeneklerinde 8 GB RAM var. Yüksek depolama seçeneklerinde siz 16 GB RAM alamıyorsunuz. Bir önceki Air'de ve M1'de zaten bu şekildeydi. M1 ile kıyaslandığında CPU'da %15, GPU'da %25, yapay zeka tarafında %40'lık bir artış olduğu söyleniyor ama M1 zaten çok güçlüydü. M2 biraz daha güçlü. Bir Air kullanıcısı için evet tabii ki işlemci geliştirmesi önemli ama Air seviyesindeki bir kullanıcı için M1 zaten güçlüydü. Daha iyisini aldık. Ne ala memleket. Performans kısmını bir kenara bıraktıktan sonra bir önceki iPad Pro'da, iPad Pro M2'de tanıtılan Hover özelliği, yani kalemi yaklaştırdığınızda algılama özelliği bu iPad Air'lere de gelmiş. Bunu da not düşelim. Artık 128 GB ile başlıyor iPad Air. 64 GB'dan sonunda hele şükür kurtulduk. iPad Air M1'in hani Türkiye'de 20.000 20.500 TL satılıyordu. Bana göre en büyük sıkıntısı 64 GB depolamaydı. Yani 60 Hz bir ekran olabilir. Yani olabilir. Sıkıntı yok. 60 Hz kullanırız. Çeşitli kullanım senaryolarında 60 Hz öyle çok da büyük bir problem değil. Kimine göre? Ya benim için büyük problem de. Ancak en büyük sıkıntı 64 GB depolamaydı. Siz 64 GB depolama dedik. Hadi 128'e çıkalım. 64'ten sizin direkt 256'ya atlamanız gerekiyordu. 256'nın fiyatı da hatırı sayılır seviyede yüksekte. Burada direkt 128'e başlıyoruz. Satış fiyatı da 26.000 TL. Hala bütçeye arttırıp pazardan böyle 30.000 TL, 31.000 TL bulunabilirse iPad Pro M2'yi almak mantıklı olabilir. Ancak hani bunun fiyatı pazarda biraz böyle 26 ise mesela 24.000 TL'ye gerilerse iPad Air M2 tablet almak isteyenler için iyi bir seçenek olabilir. Bir önceki M1 Air de çok güzeldi ama 64 GB depolama benim için çok büyük problemdi. Ben çoğunluk için de problem olduğunu düşünüyorum şahsen. Şimdi kamera tarafında öyle çok ciddi bir şey söylenmedi. Kameranın üzerinde çok durmaya gerek yok. Bunun dışında Air hakkında söylenmesi gereken bir şey de yok. Apple Pencil Pro'yu ve Apple Pencil USB-C versiyonunu destekliyor. Bu USB-C versiyonu Apple Pencil 1'den de Apple Pencil 2'den de daha kabiliyetsiz bir kalem.
Çok konuşmaya gerek yok. Hatta onda basınç hassasiyeti bile yok. Ekrana ben özelliklerini koyarım. Bizim burada asıl odaklanmamız gereken kalem Apple Pencil Pro. Pencil Pro'nun detaylarına girdiğimizde uzun uzun konuşuruz ama bunu kalem kısmında da söyleyeceğim. Burada da söylemek istiyorum. Bir önceki M2 işlemcili iPad Pro, Apple Pencil Pro'yu yani Apple'ın yeni tanıtılan kalemini desteklemiyor. Ben bunu gördüğümde bayağı bir şaşırdım. Yani nasıl M2 işlemcili iPad Pro'ya bunu vermezler dedim ama evet, M2 işlemcili bir önceki iPad Pro Apple Pencil Pro'yu desteklemiyor. Sadece ikinci nesil destekliyor. iPad Air M2 ise Apple Pencil Pro'yu ve de aradaki USB-C versiyonunu destekliyor. Apple Pencil USB-C diye geçiyor. Pencil 2 desteği gördüğüm kadarıyla Air'de yok. Ama zaten Pencil 2 ile Pencil Pro'nun fiyatları da aynı. Pencil Pro'yu alıyorsunuz, daha kabiliyetli bir kalem alıyorsunuz. Hatta iPad Pro M2'nin kullanamadığı daha kabiliyetli bir kalemi alıyorsunuz. 120 Hz meselesi, 60 Hz meselesi apayrı bir tartışma konusu ama iPad Air M2'nin varsayılan kalemi iPad Pro M2'nin varsayılan ikinci nesilinden daha iyi. Bunları söyledikten sonra Türkiye fiyatlarına bakmak gerekirse 11 inç 128 GB 26.000 TL ile başlıyor. 256'sı 30.000 TL, diğerlerine bakmaya gerek yok. 13 inçin 128 GB'ı 35.000 TL, 256'sı 39.000 TL. 13 inç olanın hiçbir ama hiçbir ama hiçbir alınabilirliği bence yok. Ancak 11 inçin 128 GB'ı gerçekten bu fiyatta değerlendirilebilir bir ürün. Pazarda şöyle bir 2000 TL falan fiyat oynarsa 24.000 23.000 TL'ye M2 işlemcisi daha yeni bir tablet oluşu ve Apple Pencil Pro dolayısıyla bayağı dikkate değer bir ürün. Ha, bayağı dikkate değer bir ürün diyorum ama ben illa iPad istiyorum diyenler için bayağı dikkate değer bir ürün. Ben iPad'deki uygulamaları istiyorum diyenler için bayağı dikkate değer bir ürün. Yoksa şöyle bir durum var. Tab S9 serisi bence hala, özellikle Tab S9 Ultra 8 Gen 2 M2 kıyasına girmiyorum. Hani M2'nin güçlü olduğu bir gerçek ama özellikle ekran konusu, kutudan kalem çıkışı vesaire Tab S9 Ultra ve 512 GB depolama daha iyi bir seçenek olabilir ama profesyonel tarafa giriyorsak uygulama konusunda hiç tartışmasız iPad Air. İşlemci konusunu tartışmaya gerek yok. M2 daha güçlü bir işlemci. Orada biraz ihtiyaç belirlemek gerekiyor. Bir de iPad Air'in şöyle bir sıkıntısı var. Pazarda hala ileride fiyatlar ne olur bilmiyorum ama M2 işlemcili ProMotion ekranı yani 120 Hz ekranlı iPad Pro da var. Mesela 26.000 TL yerine 30.000 31.000 TL iPad Pro'da tercih edilebilir. Burada sizin asıl seçmeniz gereken şey Apple Pencil 2 mi kullanmak istiyorsunuz? Yoksa Apple Pencil Pro'nun sunduğu özellikler sizin kullanımınızda bir şey, bir anlam ifade ediyor mu? Ancak kalem kullanımını bir kenara bırakırsak ve iPad Air'in fiyatının biraz düştüğünü, böyle 24.000 TL civarına gerilediğini görürsek bayağı sağlam bir tercih. 60 Hz hani bir kenara bırakıyorum. 64 GB depolama eksiği kapatılmış, 128 GB depolama ele geliyor. İyi bir seçenek. Bunu söylemek lazım. Özellikle illa ben iPad istiyorum diyenler için. İlla iPad istiyorum diyenler için diye not düşmeye de gerek yok. İyi bir tablet istiyorsanız gayet gayet iyi bir seçenek ve bariz bir eksisi yok. 60 Hz'i konuşmaya da çok gerek yok. Bunları söyledikten sonra iPad Pro'yu tanıttılar. Şimdi iPad Pro'da 11 ve 13 inç modelleri geldi. 11 inç zaten de bir önceki modelde vardı. Bir önceki 12.9 da 13 inç olarak güncellendi. Şimdi burada ilk olarak tasarımdan girdiler. Bu iPad Pro'ların kalınlık ve ağırlıkları bir önceki modellere göre gerçekten iyi. Direkt rakam vermek gerekirse M2 işlemcili 11 inç 5.9 mm kalınlığa sahip. M4 işlemcili, evet M4 işlemcili, ona da geleceğiz. M4 işlemcili 11 inç 5.3 mm. Ağırlıkları kıyasladığımızda 466 grama 444 gram. Asıl ciddi geliştirme bence büyük modelde. 12.9 bir önceki model 6.4 mm. Şu anki 13 inç 5.1 mm ve bu model iPad Nano'dan da daha ince ve bu model Apple'ın en ince ürünü. Bunu da ayrıca belirttiler. 5.1 metreye söylenecek hiçbir şey yok. Diğer bence önemli özellik ağırlık tarafında 682 gramdan 579 grama düşmüş. Bunlar gerçekten bu kadar büyük bir tablet için güzel değerler ama güzelliğini bir kenara bırakıyorum. Mesela ben 700 gramlık bir tableti daha iyi termal soğutmayla ve daha iyi bataryayla tercih ederdim açık konuşmak gerekirse. Ancak burada bunu gerçek hayatta denemeden pili mesela bir gün ne kadar yoğun veya yoğun kullanımda ne kadar götürüyor? Gerçek hayatta sürdürülebilir performansı ne kadar iyi? Bunları görmeden hani kesin konuşmak çok mantıklı değil. Ortaya çok iyi bir iş çıktığı muhakkak. Gerçek hayat testleri yapıldığında da görürüz detaylarını. Şimdi bunları geçtikten sonra renkler uzay siyahı ve gümüş klasik iPad Pro renkleri devam ediyor. Ekran tarafında OLED iPad Pro geldi ve burada OLED ekran konusunda bir ayrım yok. Bir önceki modellerde IPS ekran vardı 11 inçte, 12.9'da mini LED vardı. İki modelde de aynı OLED panel var. Boyut farkı dışında hiçbir fark yok. Ekran sizin için önemliyse artık 11 inç'i de alabilirsiniz. Burada iki tane OLED panelin birleştirildiği Apple tarafından ifade edildi. İki tane OLED paneli birleştirilmelerinin sebebi olarak da parlaklık gösterildi. İki tane OLED ekranın birleştirilmesine de tandem OLED dediler. Yani isimlendirme çok önemli değil. Asıl önemli olan konu şu. Apple diyor ki bizim tam ekran parlaklığımız 1000 nit. 1000 nit bayağı hani tam ekran parlaklığı için 1000 nit büyük ekranda bayağı iddialı bir değer. Bunu gerçek hayatta görmek lazım ama iddialı bir rakam olduğunu söyleyebilirim. Tam ekran parlaklığı için rahatlıkla söyleyebilirim. Bunu not düşmek lazım. HDR peak parlaklığında da 1600 nitlik bir ekran var. OLED ekranlarda parlaklık biraz zor bir iştir. Hele bu kadar büyük OLED panellerde ayrıca bir soğutma olmadan zor iştir. Bu ekranları gerçek hayatta görmek lazım. Çok çok iyi bir panel olduğu aşikar. Ayrıca Apple buna yeni bir isim verdi. Ultra Retina XDR diye. Dediğim gibi hani ekranı görmek lazım. Burada önemli detaylardan birisi Apple'ın Super Retina XDR ekranında sunduğu bir Nano Texture Glass ekran özelliği var, cam özelliği var. Mat kaplama gibi desek doğru olur. Bu cam tipini, bu kaplama tipini siz iPad Pro'larda alabiliyorsunuz. Ancak sadece 1 TB ve 2 TB modellerinde ve yaklaşık 5000 TL'lik bir fark vermeniz gerekiyor. İlgilisine duyurulur diyelim. Ekran konusunda ekstra hassasiyeti olanlar zaten hani bu ekran özelliğini alıp almayacağına kendisi karar verecektir. Şimdi bunları söyledikten sonra işlemciye gelirsek. Apple'ın M4 işlemcisiyle geliyor. Apple'ın yeni jenerasyon işlemcisini biz iPad Pro'da gördük. Normalde MacBook Air'de falan görürdük. Geçen sene M3'ü biz MacBook Pro'larda görmüştük. Burada iPad Pro'da M4'e atlandı. Apple M4 işlemcisinin ikinci jenerasyon 3 nanometre sürecinde üretildiğini ifade ettiler. Yeni ekran motoru ekranı 10 Hz ile 120 Hz arasında çalıştırabiliyor. Bu pil tasarrufu için bu kadar büyük ekranlarda veya herhangi bir ekranda önemli bir detay. Şimdi 4 tane performans, 6 tane enerji verimliliğine sahip işlem çekirdeklerine sahip olduğu söyleniyor. Yalnız 256 ve 512 modellerinde M4'ün 3 tane performans çekirdeğine sahip olan modeli bulunuyor. Siz eğer tam versiyon M4'ü almak istiyorsanız 1 TB veya 2 TB olan modeli almanız gerekiyor. Bunun yanı sıra yine M4 kısmına eklenebilir bir detay. Siz 1 TB ve 2 TB modellerinde 16 GB RAM alıyorsunuz. 256 ve 512 GB modellerinde 8 GB RAM var. Bunu da ayrıca not düşelim. M4'ün CPU'sunu işlemcisini M2 ile kıyasladılar. %50'ye kadar daha hızlı işlemci performansı, CPU performansı olduğunu söylediler. GPU tarafına geldiğimizde 10 çekirdekli bir GPU var. Bu GPU dinamik cache'leme, Dynamic Caching diye geçiyor. Mesh Shading ve RTX'i Ray Tracing'i destekliyor. Bunun aslında doğrusu Ray Tracing.
Bunların dışında GPU tarafına çok fazla detaya girmediler. Benchmarklar gelir, oyun testleri gelir. Orada detaylarını görürüz. GPU tarafını geçtikten sonra M4'ün M2'nin verdiği performansı yarı güç tüketimiyle verdiğini söylediler. Bu pil ömrü için gerçekten önemli bir detay. Çünkü şöyle düşünün. M2 zaten çok güçlü. Yani M2 zaten çok güçlü. M4'ün M2'nin gücünü yarı güç tüketimiyle vermesi demek OLED ekranda geçildi. Bunun da muhtemelen pil tüketimine bir etkisi olacaktır. Bütün bunları birleştirdiğimizde pil performansı konusunda bir şeyler bekleyebiliriz yeni iPad Pro'lardan. Bunları söyledikten sonra yapay zeka kısmına girdiler. Hani bir şeyler söylediler ama 38 trilyon yapay zeka işlemi yapabiliyormuş. Tamam, bir veri. Bunun gerçek hayatta uygulamalarını görmemiz gerekiyor. Soğutma kısmına Apple girdi. Apple soğutma kısmına çok fazla, çok detaylı girmiyor ama burada birazcık daha fazla girdiler. Grafit levha gelmiş. Apple logosunun altında da bakır varmış. Bu eklemeler sayesinde soğutma performansını %20 arttırdıklarını ifade ettiler. Yine gerçek hayat testlerini görmemiz gerekiyor. Ama yani Apple yaptık dedi. Ekranın referans modu devam ediyor. Renk doğruluğu modu devam ediyor diyelim. Bunlardan sonra yazılım kısmına, iPadOS kısmına geçtiler. Buraya çok fazla girmek istemiyorum. Zaten hani burada çok fazla önemli şeyler anlatmadılar. Final Cut Pro ve Logic Pro'ya önemli güncellemeler geldiğini ifade ettiler. Logic Pro tarafına çok girmeyeceğim. Orası ses işi, hani benim çok ilgi alanım değil. Final Cut tarafına önemli bir özellik. Siz 4 tane iPhone'u veya iPad'i bir iPad'in içerisinde bunların kameralarını ön izleyebiliyorsunuz. Bunu yapabilmek için de Apple Final Cut Kamera adında yeni bir kamera uygulaması tanıttı. Bu uygulamanın ücretsiz olduğunu ifade etti. Apple'ın adlandırmasıyla Live Multicam özelliğini kullanmak için bu Final Cut kamerasını, yani başka bir iPad üzerinde diğer iPad'lerin veya iPhone'ların kamerasını ön izlemek için bu Final Cut kamera uygulamasını kullanmanız gerekiyor ama ayrıca bu kamera tek başına bir Pro video uygulaması. Hani Blackmagic kamera uygulamasında olduğu gibi, Filmic Pro uygulamasında olduğu gibi bir video ayarlarıyla oynamanızı sağlayan Pro video uygulaması. Elbette hani muhtemelen bir Blackmagic kamera kadar, bir Filmic Pro kadar detaylı olmayacaktır ama Apple'da bir manuel video uygulaması eksiği vardır resmi olarak. Final Cut kamera uygulamasıyla ücretsiz dediler, doğru duyduysam. Bunun eksikliğini kapattılar desek yanlış olmaz. Ama yani Blackmagic kamerada ücretsiz olduğu için gidip doğrudan onu da kullanabilirsiniz. Güzel bir uygulamadır söyleyeyim. iPhone kullanıcısıysanız eğer Blackmagic kamera uygulamasına bir bakın. DaVinci Resolve uygulamasını yapan firmanın iPhone'lar için yayınladığı ücretsiz bir kamera uygulaması. Bunları söyledikten sonra hani yazılım tarafında söylenmesi gereken SSD'den doğrudan video düzenleme özelliği gelmiş. Hani bir önceki iPad Pro'larda vardı diye hatırlıyorum ama emin de değilim. Getirdik dediklerine göre demek ki bu yeni. Bunun dışında hani Logic Pro kısmını geçelim. Önemli konu tek kameraya düşülmüş. Geniş açı kamerası vardı bir önceki iPad Pro'larda. Burada bir tane kamera var. 5 mikrofondan 4 tane mikrofona düşülmüş. Bir önceki iPad Pro'larda 5 tane mikrofon vardı. Burada 4 tane mikrofon var yeni iPad Pro'larda. Adaptif True Tone Flash getirmişler. Bunun uygulamasını gösterdiler. Siz daha gölgesiz belge çekebiliyormuşsunuz. Arkaya görüntüsünü koyarım, bakarsınız. Bunun dışında aynı iPad Air'de olduğu gibi, yeni iPad Air'de olduğu gibi ön kamera yatay düzlemde ortalanmış. Bunun dışında tabii ki Face ID de ortalanmış bu şekilde. Bunlardan sonra hani aksesuarlar kısmına geçersek iPad Pro için yeni bir Magic Keyboard getirmişler. Bu klavyede klavyenin üst tarafında hızlı erişim butonları var, hızlı ayar tuşları var. Daha büyük ve daha iyi bir trackpad getirilmiş. Bunun dışında hani Daha iyi bir tasarım, daha iyi güzel bir Magic Keyboard. Çok detayına girmeye gerek yok. Burada detayına girilmesi gereken ürün Apple Pencil Pro. Şimdi Apple Pencil Pro'ya yeni kabiliyetler getirmişler. Birincisi kalemi sıkma. Kalemi tuttuğunuz noktada sıktığınızda, basınç uyguladığınızda işlev çalıştırıyor. Bunun yanı sıra kalemin üst tarafında bir haptic engine, geri bildirim motoru var. Buradaki motor size titreşimle geri bildirim uyguluyor. Bunun yanı sıra yine kalemi tuttuğumuz kısma bir jiroskop eklemişler. Apple Pencil Pro kalemi çevirdiğinizde algılayabiliyor. Buna göre işlev çalıştırıyor, buna göre bir ayar yapıyor. Yine arkaya görüntüleri ben koyarım. Bunun dışında Apple Pencil Pro Find özelliğini destekliyor. Siz kalem kaybolduğunda bulabiliyorsunuz. Bunları bir kenara bıraktığımızda Apple Pencil Pro'nun yeni işlevleri 3. parti geliştiricilere açık. Artık uygulama geliştiricileri muhtemelen buna güzel özellikler getirecektir. Apple Pencil destekleme konusunda, Apple Pencil'ın uygulamalardaki çalışma performansı konusunda bir önceki iPad Pro'larda, bir önceki iPad'lerde de iyi bir performans görüyorduk. Yeni özelliklerin de ben uygulamalar tarafından destekleneceğini düşünüyorum. Apple zaten hani bu niş uygulama konusunda, profesyonelleşme konusunda iPad'lerde iyi bir firma. Zaten iPad Pro'ların iki tane alameti farikası vardı her zaman için. Bir uygulama desteği, iki işlemci gücü. Adamlar M4'ü koydular. Bugün siz bir tablette alabileceğiniz en güçlü işlemci 8 Gen 2. 8 Gen 2 çok güçlü. Ya 8 Gen 2 çok güçlü. Güçlü de adam M4 koydu. Yani 8 Gen 2 çok güçlü. Adam M4 koydu. Android tarafında daha güçlü işlemcilerin tabletlere gelmesi gerekiyor. Yani S23 Ultra'nın işlemcisiyle Tab S9 Ultra'nın işlemcisi aynı. Ben çok mantıklı olduğunu düşünmüyorum bu işin. 8 Gen 2 güçsüz olduğu için değil. Mesele rekabetse, eğer biz rekabeti konuşuyorsak orada daha güçlüsü var. Yoksa normal bir kullanıcı Tab S9 Ultra ile performans sorunu yaşamaz. Veya bir video düzenliyorsa, bir şey yapıyorsa, çok ileri düzey bir kullanıcı değilse bir sorun yaşamaz. Ama orada daha güçlüsü var. Orada daha kabiliyetlisi var. Uygulama konusunda, profesyonel uygulama konusunda iPad Pro tarafından hani niş uygulamaları çok. Buna ayrıca not düşmek lazım. Bunları söyledikten sonra Apple Pencil Pro kısmında not düşülmesi gereken bir konu. Eski M2 iPad Pro'lar Apple Pencil Pro'yu desteklemiyor. Destekledikleri en yeni kalem Apple Pencil 2. Yeni M2 iPad Air Apple Pencil Pro'yu destekliyor. İkinci nesili desteklemiyor. Apple'ın ara model olarak çıkardığı USB-C versiyonu destekliyor. M4 iPad Pro'nun zaten hani varsayılan kalemi Apple Pencil Pro. Ayrıca o modelde bu ara model USB-C modeli destekliyor. Ancak ikinci nesil Apple Pencil desteği olup olmadığını göstermediler. Zaten Apple Pencil Pro ile Apple Pencil ikinci nesil aynı fiyatta. Siz direkt Pencil Pro alır geçersiniz. Benim burada inanılmaz derecede garibime giden bir konu ve ben iPad Pro M2 kullanıcısı olsaydım, yani bir önceki iPad Pro'yu kullanıyor olsaydım inanılmaz sinirlendirirdi beni bu konu. Apple Pencil Pro'yu bir önceki iPad Pro'lar desteklemiyor. Yani iPad Air destekliyor. Ben tekrar söylüyorum, yani bir iPad Pro M2 kullanıcısı olsaydım bu desteğin olmayışı beni inanılmaz derecede sinirlendirirdi. Çünkü yeni çıkan iPad Air segment olarak kesinlikle ve kesinlikle bir önceki iPad Pro'lardan daha yüksek bir ürün değil. Bu sebepten ötürü neden böyle bir yola gittiler? Ben bunu anlayabilmiş değilim. Eski iPad Pro'nun da Apple Pencil Pro'yu desteklemesi gerekiyordu bana göre. Bunu söyledikten sonra şimdi şöyle bir soru gelecek. Hatta şunu söyleyelim. iPad Pro'lar iyi mi? iPad Pro'lar çok iyi. Paranız varsa çok iyi. Hiçbir itirazım yok. Hatta bunların fiyatlarını söylemek lazım. iPad Pro 11 46.000 TL ile başlıyor.
iPad Pro 13 inç 60.000 TL ile başlıyor. Bu yüksek depolama seçeneklerini, nano texture glass'ı falan filan, bunları çok konuşmaya gerek yok. Şimdi iPad Pro'lar çok iyi. iPad Pro'lar ne kadar iyi? iPad Pro'lar çok çok iyi. Hiçbir itirazım yok. Üzerine yorum yapmaya da gerek yok. Apple ekosistemindeyseniz, iPadOS seviyorsanız, iPadOS kullanıyorsanız veya ben çok iyi bir tablet almak istiyorum. Buyurun herhangi bir iPad Pro'yu, yeni M4 işlemcili herhangi bir iPad Pro'yu kesinlikle alabilirsiniz. Orada bütçe muhasebesi yapmak, ekran boyutunu seçmek falan filan size kalmış o işler. iPad Air'e gelirsek şimdi 13 inç kesinlikle bu fiyatla kesinlikle kabul edilebilir bir ürün değil. Yani kesinlikle kabul edilebilir bir ürün değil. Çünkü o fiyata MacBook Air M2 falan bulursunuz. macOS'la iPadOS'u kıyaslamanın hiçbir anlamı yok zaten. Hani iPad Pro farklı bir segment. Yani onda M4 işlemci var. Ne bileyim 120 Hz OLED ekran var. Var hani bir şeyler var onda. Onda bir şeyler var. Air'ler o kullanıma sahip ürünler değil. 13 inç M2 Air gerçekten çok kötü bir fiyata sahip. 128 GB 11 inç M2 Air 26.000 TL'ye satılıyor. Fiyatı mutlaka hani Apple sitesindeki fiyatta kalmayacaktır. Mutlaka pazarda bir nebze düşecektir. 24.000 TL siz çok iyi bir iPad Air istiyorsanız 60 Hz ekran sizin için sorun değilse 128 GB depolama hani yetecektir diye düşünüyorum. Gayet güzel bir seçenek. iPad Pro M2'yi alalım mı? Hani 24.000 TL üzerinden değerlendirirsek, 31.000 TL üzerinden değerlendirirsek iPad Pro M2 11 inç'i. Arada 7.000 TL'lik bir fark var. Hani 7.000 TL'lik farkı vermeyip kalem kullanımı ise mesela 5300 TL Apple Pencil Pro'yu alabilirsiniz. 60 Hz ekran, 120 Hz ekran. Evet hani öyle de şimdi siz kalkıp da iPad Pro'yu alırsanız hem Apple Pencil 2 daha kabiliyetsiz bir kalem alıyorsunuz. Çizim konusunda demiyorum. 120 Hz ekran çizim konusunda kendisini gösterecektir ama bazı kabiliyetler Apple Pencil Pro'da var. Apple Pencil ikinci nesilde yok. Orada hani muhasebeyi yapmak ise kalmış. Ayrıca sadece burada basit bir fiyat muhasebesi değil. iPad Pro M2 31.000 TL, 5.000 TL kalem parası vermeniz gerekiyor. O fiyat uçuyor. Siz burada iPad Air'i alıp 120 Hz ekrandan vazgeçip daha kabiliyetli bir kalemi 60 Hz ekrandan alabiliyorsunuz. Evet, bu şekilde olabilir. Bu şekilde olabilir. iPad Air M1 alınabilir. iPad Pro ile eski iPad Pro ile kıyasladıktan sonra şimdi iPad Air'ın rakibi ne olur? Tab S9 Plus olur, Tab S9 Ultra olur. Siz Tab S9 Plus'ı 22.000 23.000 TL 256 GB olarak bulabiliyorsunuz. Kutudan da kalem çıkıyor. Burada Apple Pencil Pro ile bizim S Pen'i kıyaslamamız gereken nokta kalem ucu. Sert kalem ucu, yumuşak kalem ucu. Not alma konusunda S Pen daha iyi olacaktır. Apple Pencil hani çizim konusu orada hem uygulama konusunda hem kalemin sert ucu olması dolayısıyla tabii bu biraz da tercih meselesi, o ayrı bir mesele de. Bir mağazaya gidip denemenizi tavsiye ederim. Apple Pencil hani çizim konusunda daha iyi olacaktır. Uygulama meselesi bile başlı başına iPad tarafına bir avantaj. Ancak ekran konusu Tab S9 Plus. Bunun yanı sıra kutudan kalem çıkıyor Tab S9 Plus. 8 Gen 2 M2 kadar güçlü değil. Bunu iddia edecek halim de yok. Ancak normal bir kullanıcıya fazla fazla yetecektir. Hani bugün zaten hani 8 Gen 2 S23 Ultra gibi bir modelde kullanılıyor. Bu yüzden gücünü çok tartışmaya gerek yok. Ekran konusu tartışmasız bir şekilde Tab S9 Ultra, Tab S9 Plus tarafında diyebiliriz. Burada Android'i ve 8 Gen 2'yi hani oturup düşünmeniz gerekiyor. 8 Gen 2 sorun çıkarmayacaktır da en büyük mesele Android. Yani Android istiyor musunuz? Android istiyor musunuz? Bir de benim hep söylediğim bir konu var. Bu bütün iPad'ler için geçerli. iPad'lerin ekran formatı 4'e 3. Siz çok fazla video içeriği tüketiyorsanız, 16'ya 9 video içeriği tüketiyorsanız ki YouTube'un ezici çoğunluğu 16'ya 9, iPad fark etmeksizin hani Pro, Air falan hepsinin ekran formatı 4'e 3 olduğu için ekranda fazla boşluk kalıyor. Ben de bir iPad kullanıcısı olarak, iPad 8 kullanıcısı olarak bundan bayağı bir rahatsızım. Haberiniz olsun. Burada iPad Air'e bakıyorsanız biraz İhtiyaçlara göre seçim yapmanız gerekiyor. Siz bir iPad Pro müşterisiyseniz hani diğer modellere çok konuşmaya gerek yok. Zaten hani fiyat olarak düşünmeye gerek yok. 46.000 TL ile başlıyor bu cihazın en ucuz modeli. Şimdi işin bir diğer tarafı var. iPad Pro mu MacBook mu derseniz arkadaşlar hiç şüphesiz macOS iPadOS'tan daha üstün bir işletim sistemi. Bunun lamisi cimisi yok. iPad Pro'nun yüksek depolama seçeneklerinde yani 512 GB'ında mesela siz MacBook Pro'nun M3 işlemcisini 14 inç'i bir şekilde bulabilirsiniz. Burada tartışmasız macOS karşısında iPadOS'un hiçbir şansı yok. Direkt bir tane MacBook Pro alın geçin. Özellikle kalem ihtiyacınız yoksa. Elbette hani buradaki OLED ekran bir mesele, kalem bir mesele ama mevzu bahis işletim sistemi ise macOS'la iPadOS'un ben kesinlikle hala kıyaslanabilir olduğunu düşünmüyorum. Çünkü siz şey konuşuyorsunuz. iPadOS'ta bak şu profesyonel uygulama gelmiş. Şu profesyonel uygulamada şu özellikler var, bu özellikler var falan filan diyorsunuz. Ancak macOS'un kendisi otomatik olarak gerçek bir işletim sistemi. Bu da bir gerçek. Hani şununla yola çıkmayacaksınız. Benim elimde bir bilgisayar yok. Ben iPad Pro'yu bir bilgisayar olarak, iPadOS'u bir bilgisayar işletim sistemi olarak kullanayım. Bu her zaman tutacak bir senaryo değil. Çeşitli senaryolarda gerçekten iyi iş yaparsınız. Yani hani siz gezerek iş yapıyorsunuz, video düzenliyorsunuz veya işiniz tamamen kalemle, o iş tamamen sizin kullanımınıza kalmış. Ama yani benim çeşitli kullanım senaryolarım var. Ben şöyle bir iş yapacağım, iPad Pro'da bu karşılanıyor mu diye bir soru soruyorsanız ve bu soruya kesin bir cevap veremiyorsanız Android veya iPad fark etmeksizin mobil işletim sistemleriyle çok uğraşmanızı tavsiye etmiyorum. iPad Pro'nun yüksek depolama seçeneklerini alacağınıza Mac tarafına bir bakmanızı ben tavsiye ederim şiddetle. Bunun dışında hani bu ürünler çok güzel. iPad Pro'ya zaten söyleyebilecek hiçbir şey yok. Ben bir önceki iPad Pro'ları da çok beğeniyordum. Bu iPad Pro'lar çok daha iyi olmuş. Fiyatları dışında o konuda da zaten hani ben pek yapabileceğim bir yorum yok. Bunları söyledikten sonra söyleyebilecek başka bir şey olduğunu düşünmüyorum. Videonun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Beni desteklemek için kanalıma abone olabilir, bu videoyu beğenebilir ve paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarda, canlı yayınlarda ve shortslarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.